Herkese merhaba arkadaşlar, ben LPSmelek. Bugün sizlerle bir yapım videosu göstereceğim. Bu videoda size bir şey uyarım olacak. Bu videoda böyle patır kütür sesleri gelebilir ve kamera çok düşebilir arkadaşlar. Çünkü kabımla çekmiyorum. Ee, birincisi böyle bir e, pastel boya. Ta ikinci sınıftan kalma arkadaşlar. Ve hiç kullanmadım. Yeni bulduk daha. Azıcık kullanılmış tabi. Nereye koyacağız bunu? Şuraya. Bunu şuraya. Bunu şu. Öf. Öf, sen değil geri zekalı bu. Heh. Arkadaşlar bazen e, tam oyun videoları gelebilir arkadaşlarıma. Oyun videoları derken yani böyle bilgisayar oyunları, tablet oyunları falan. Bir pastel boyamız. Ama bunu beyaz bir alanda yapmanız lazım. Biraz kirlenecek, anneniz kızabilir. Yani kızsa da çok bir şey fark etmiyor. Islak mendille hemen silinecek zaten. Bir tane de pamuk. Her pastel boya herkesin evinde bulunan bir şey. Çünkü biz öğrenciyiz de arkadaşlar. Bazı severler öğrenci değil herhalde. Öğrenci değil. Ben pamuğu video durdurup geliyorum, tamam mı? Pamuğu alacağım. Tamam mı? Eğer şey kamera düşer seviyorum. Yani videoyu durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Böyle bir pamuk bana göre çok fazla ama yine böyle çıkabildiği kadar çıktım. Arkadaşlar mesela bir şey, renk seçeceksiniz. Ha bu arada pamuk şeker yapacağız. Böyle sıra şöyle sürtüyoruz. Annem kızmıyor. İzin verdi zaten bana. Hem e, bakın arkadaşlar, sürdüğüm yer e, beyaz hala. Ve bu da beyaz şey oldu. Bunu bir parça böyle, böyle şey yapacağız. Ben bunu böylesine şey yaptım. Şimdi şuraya geldik. Heh, tamam. Yani biraz uzun sürüyor her tarafını pembe pembe yapmak. Ama değer yani. Videolarınızın çok işe yarayacak bir şey. Arkadaşlar bu arada ben dün çok kısa bir duyuru videosu yaptım. Yaz tatilinde e, Ramazan bayramında gelmeye başlar. Ama arada sırada böyle ek videolar gelebilir. Bunu da şey gelmeyecekti ama şey için yaptım. L P S Meryem, L P S Mayıs için. Beni sevenler için yaptım. Ben bunu pem etraf da yapmayayım.
Şurası. Evet, gördüğünüz gibi şurası bembeyaz kalmış. Ondan da birazcık şey yapayım. Şöyle yeter. Şuraya, şurası, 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 şurası. Yani birazcık da etrafı temiz. Hem pamuk her şey için işe yarar derler. Kendim uydurdum. Üf, bu şeyi nereden buluyorum be? Çok alemim yemin ediyorum. Yemin, yemin, yedim ediyorum. Aferin Melek. Cümle kurmayı unutmuşum. Sen Türk değilsin. Öf kardeşim bir şey izliyor. O da, onun şarkısı da bana takıldı. Ben de onu Niloya, Niloya deyip söylüyorum. Herhalde arkadaş, kardeşleriniz biliyorsa biliyorsunuz. Onun ismi dilime takıldı. Onu da şarkıya çevirdim. Niloya, Nilo, Niloya, Niloya, Nilo. Evet arkadaşlar, bunun e, şey ucuna kürdan şey yapabilirsiniz ama çok kalitesiz oluyor. Böyle olduğu için birazcık daha iyi. Böyle pembiş pembiş oluyor. E, mesela birazcık daha koparalım. Pamuk şekerin yeşili de olur arkadaşlar. Ben pamuk şekere bayılan bir insanımdır. Ama sağlıksız olduğu için pek yemiyorum. Yemiyorum. Pazarda falan pek olur. Pembe şuraya koyalım. Çok titiz biriyimdir arkadaşlar ben. Çok titizim. Çok. Sen geç sen gel. Mesela yeşile boyayalım. Resme de çok, e, resimde de çok iyi olduğum için hızlıca kuru şey aldım. Boyuyorum. Böyle böyle böyle. Heh, bakın tertemiz. Acaba sürdüğüm yer neresi? Acaba mı? Acaba neresi? Acaba neresi? Acaba neresi? No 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 no. No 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 no. No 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 Çok da aşırı boyanmaz tabi. Biraz gerçekli. Aslında pek bir saat sürüyor böyle. Biraz daha rensel yapalım da büyük olsun. Boya yesin yani. Yeter de arttı bile şu an arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Oldu. Eğer pamukla da şöyle bir dakika şöyle yuvarlak haline getirip şey yapabilirsiniz. Ben geliyorum arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Sen mi yedin benim pamuk şekerimi? Etrafına bakınırsan pamuk şekeri görürsün dostum. Nerede pamuk şeker? Şurada. Bunu görmek niye güzel? Aa, pardon. Afiyet bal şeker olsun. Nam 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 nam. Bunlarla bunları minik minik şeyler ayıp minişlerinize veya ponilerinize çok güzel makyaj şey böyle şey olur ya, bir dakika. Şöyle yüzünüze şey olur ya. Krem rengine şey yapıp böyle sürersiniz makyaj şey için. Nam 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 nam. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Bu afiyet bal şeker ve bu yöntemi size gösterdiğim için e, güzel bir like patlaması da yaparsınız artık. Nam nam nam. Afiyet bal şeker olsun. Nam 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 nam. Bir daha yap, bir daha yap. Lütfen bir daha yap. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Çocuklar, bu çok uzun süren bir şey. Bakın elim ne hale geldi. Daha yeni kurtuldum pastel boyadan. Bir de size şey yapmayayım. Yapmayayım Allah Allah. Lütfen, lütfen bak lütfen, lütfen, lütfen. Bak çok güzel olmuş. Kusmuk tadında, kusmuk, kusmuk. Kusmuk tadında mı? Aa, iyi misin? Kusmuk tadında diyorsun da. Ve çığlık atma olabilir. Aa, ne oldu?